Alayım mı sana bunu, ister misin?
Yok. Yani düğünde giyerim. Düğün yapacaksın değil mi bana? Bak vallahi başka türlü evlenmem.
Yaparız tabii. Zaten annem düğün yapmadan evlendirmez beni, merak etme sen.
Kızım insan bir kuaföre gider iki maşa attırır ya.
Asiye, düğünde yaptırırım hepsini.
Ay sen şimdi ciddi ciddi nikahlanıp Nevşehir'e gideceksin yani. Ay bari iner inmez babanın elini öpmeye götür çocuğu.
Onlar benim anam babam değil Asiye.
Niye küssün sen onlara bu kadar?
Asiye bak teyzemlere sakın bir şey söyleme. Zaten öğrenecekler. Herkes öğrenecek.
Sağ olsun abi, şahitliği kabul etti.
Önemli değil kardeşim. Ne olacak? Alt tarafı iki evet diyeceğiz. Sevaptır.
Olsun, yine de sağ olun. Mutlu musun sen de benim kadar?
Hı hı.
Vakit geldi. Gidelim mi? Hadi gel.
Hasibe ve Mahmut kızı Hatice Mavi Yılmaz. Sen Ali Göreçki ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Refika ve Fazıloğlu Ali Göreçki. Sen Hatice Mavi Yılmaz'la evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet.
Ben de sizi karı koca ilan ediyorum. İmzalarınızı atın. Ben de size hayat boyu mutluluklar diliyorum. Tebrikler.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Tebrikler.
Şimdi sen benim karım mı oldun?
Hı, öyle oldu. Hayır hayır. Öpme. Önce bir düğün olsun sonra.
Peki öyle olsun. O zaman sizinkilere el öpmeye gidelim mi?
Yok. Yani önce sizinkilere gidelim.
Beni düğüne çağıracağınız değil mi? Mavi bak ölümü gör.
<laughs> Tamam tamam çağırırım.
Ay gel kız tebrik edeyim seni.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hiç önemli değil.
O benim abimi öldürdü Asiye.
Kim?
Ali.
Ne? Kızım sen niye evlendin abinin katiliyle?
Öyle gerekti. Asiye. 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 Bak kimseye hiçbir şey söylemiyorsun. Asiye kimseye hiçbir şey söylemiyorsun.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Çok çok teşekkürler.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.